Merhaba arkadaşlar. Furkan, ne yapacağız bugün?
Arabayla oynayacağız.
Hayır, kumbara yapacağız, kumbara.
Kumbarası.
Bak, para kumbarası yapacağız. Bize lazım olan malzemeler arkadaşlar. Bir tane Pringles kutusu.
Ben onları yemiştim.
<laughs> Bir de sürpriz yumurta kabı. Şimdi şuraya bir şöyle takalım. Bakın, çok basit. Değişik renklerde kumbaralar yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi evde deneyebilirsiniz.
Sizin Pringles kutunuz varsa, böyle yumurta şekliniz varsa yapabilirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi şuradan da bir para atacak şekilde bir delik açacağız bıçağımızla. Evet Furkan, sen arkadaşlarınla sohbet et bu arada.
Tamam. Sence ne sohbet edeyim?
He?
Sence ne sohbet edeyim?
Ne yapıyorlarmış, ne ediyorlarmış, seni seviyorlar mıymış abilerin? Sen sohbet et, ben şunu açıp geleyim, tamam mı?
Onu açıp gel bari.
Tamam. Oyuncaklarını anlat arkadaşlarına bakalım.
Tamam. Bunlardan pahalı olanlarını gösteririm.
Tamam, hadi say bakalım, isimlerini say oyuncaklarını.
Tamam.
Hadi konuş arkadaşlarına anlat.
Tamam. Böyle bir araba var. Recep İvedik arabası yani. Bir de şöyle bir dinozor var. Şöyle. Bilgisayar yapmıştım. Şöyle de bir tır. Tır, küçük tır. Bir de şu düğmesi çalışıyor. Bunun sesi aynen çok değişik yani. Şu arabalar iyi yani. Bunlar aynı takım. Yani böyle olabilir. Bir de şu var. İstediğiniz değil mi bu yani? Bunun tekeri kayıp. Sence bunun için bir tornavida lazım değil de. Onu babam kesip gelecek. Siz bir bekleyip geliyor. Bir gel. Yani böyle bir şey var. Sonra da şöyle bir şey var. Pringles kutusu. Şu en pahalısı hangisiydi? Şu. Oradaki giden. Oradan yani oyun oynuyorduk babamla. Sonra da bıraktık yani. O sizden video çekmek için istedik. Bir babamız bir şey söyleyip geleceğim. Tamam.
Aha. Anne sen de karşıma otursana, arabaları görsün.
Arkada oturamam, benim üstüm müsait değil.
Anne.
Ben burada sana bakacağım Furkan.
Anne. Anne. Bir de şöyle köpeklerim var. Böyle görelim. Ne?
Ama senin yüzün görünmüyor ki.
Ne için?
Biraz daha bu tarafa gelirsen görür arkadaşlar. Şimdi göründü.
Şu polis arabası, şu polis tırı herhalde bak.
Evet.
Baba, bu herhalde polis arabası, polis tırı.
Evet oğlum. Evet. Furkan ben şeyi ayarladım kumbarayı. Bakalım. Ben şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bakın.
Ben de deneyeceğim.
Tamam. Bakın hemen bozuk paralarımızı da bu şapkasını isterseniz bantlayıp daha sağlam hale getirebilirsiniz. Bakın gayet güzel de kendinden desenli bir kumbara oldu.
Bu bozuk paralıyla mı açacağız? Bozuk paralarıyla mı?
Hadi bakalım.
Bakalım onlar çoğalar mı?
Çoğalmaz ya. Kendi kendine <laughs> çoğalır mı para? Yavrulayacak değil ya. Hadi şu bozuk paraları at bakalım içine tek tek.
Tek tek.
Evet.
Bakalım kaç lira varmış.
1 liraları atalım oğlum. Veya da 50 kuruşlar da at ya içine, fark etmez.
50 kuruş.
Evet.
Bir.
Evde bulduğun bütün bozuk paraları bunun içine atıyorsun, tamam mı?
Bir. Ha?
Bunları evde bulduğun bütün bozuk paraları bunun içine atıyorsun.
Bir. Tamam.
Bunları bankaya senin hesabına yatırıyoruz, tamam mı?
Tamam. Bir. 1,5. 2,5. 3,5. 4,5. 5,5. 6,5. 7,5. 8,5.
8,5. Annende bozuk para var mı acaba? Git bak da gel bakalım. Varsa başka onu da atalım.
Sende yok değil mi?
Ha, bakayım başka var mı?
Bakayım.
8,5. Al bir tane daha çıktı.
9,5.
Tamam. Git annende var mı? Demir para al da gel bakalım hadi.
Demir para varsa.
Evet. Evet arkadaşlar, Furkan'ın kumbarası hemen faaliyete geçti <laughs> gördüğünüz gibi. <laughs> Çok da tatlı bir şey oldu aslında. Şeye bakarsanız bizim kamerada biraz yamuk gözüküyor şey tuttuğumuz için. Güzel de bir şey oldu yani. Böyle gidip de çok paralar verip de şey almanıza gerek yok. Kumbara almanıza gerek yok. Bakın gayet güzel görünümlü bir kumbaramızı elde etmiş olduk.
Baba, annemde yok maalesef.
Yok muymuş? Tamam oldu. Artık oldukça bunun içine atarız, tamam mı? Her gün bozuk paralarımızdan.
Olur. Olur.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Eğil de arkadaşlarına bir bay bay et bakalım. Eğil şuraya, görsünler seni. Bir öpücük at arkadaşlarına, abilerine. Bir öpücük. <laughs> Tamam.